Kültür Park çok amaçlı salonda düzenlenen davette Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Avukat Şuay Alpay, Danıştay Üyesi Turgay Ateş, Ceza ve İnfaz Kurumları Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım, Elazığ Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Elazığ'da görev yapan hakim ve savcılarla çok sayıda davetli katıldı. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz gerçekleştirilen fuara destek veren başta Adalet Bakanı Kenan İpek'e ve tüm emeği geçenlere teşekkür etti.
Kolay ve kaliteli yaşanılır bir şehir haline getirmenin gayreti içindeyiz. Hem kolay yaşanılacak hem kaliteli yaşanılacak. Kolaydan kastımız şu: bu şehirdeki en fakir, en yoksul, en yetim ve en kimsesiz bir aile şehir yaşamında kolay yaşayabiliyorsa bu şehir kolay ve kaliteli yaşanılır bir şehir haline gelmiştir. İşte bütün çalışmamız bu çerçevede yoğunlaştı. Bir konuyu daha, çevreci bir belediye olmanın, çevreyi korumanın ve çevreyi kollamanın gayreti içinde olmanın inancıyla söylüyorum. Hedefimiz rantı en yüksek olan, birim metrekare fiyatı en yüksek olan bir yere bina değil, oraya bir ağaç dikmektir. Bu şekilde Elazığ bölgesinin en yeşil ve en çevreci illeri haline getireceğiz inşallah.
Ceza ve İnfaz Kurumları Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım ise Harput dizeleriyle başladığı konuşmasında bu fuarları açarken kurumlardaki faaliyetleri dışarı yansıtıyoruz diye konuştu.
Şu Harput'un başına yağan çiğ mi kar mıdır? Bize kaya başından el sallayan yar mıdır? Hey hey yardır o yar, omuzunda şalı da var. Göğsünde ay yıldızlı bayrağımın şanı da var. Diyerek bayrak sevgisini, vatan sevgisini, devletine sadakatini ilmek ilmek genlerine işleş, işlemiş, yüreğine sindirmiş bu şehirde bizim için bu üretimin, yaptıklarımızın, emeklerimizin karşılığını görmek hiç şüphesiz ayrı bir mutluluk oldu. Ben özellikle bu fuara gösterdikleri ilgi için başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Milletvekilimize ve en başından itibaren tüm organizasyona her türlü katkıyı sağlayan Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Başsavcımıza, ilk aşamadan itibaren tüm detaylarla ilgilenen Sayın Başsavcımıza ve Fuar vesilesiyle buraya teşrif eden değerli meslektaşlarımıza kurumun ve çalışanlarımız adına özellikle şükranlarımı arz etmek istiyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Avukat Şoray Alpay ise en kıymetli vazifeyi yürüten Adalet Bakanlığı personeline teşekkür etti.
Adalet gerçekliğinin baki kalması için ve sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet yaşaması için hepimizin yapması gereken şeyler var. Ve sizler şahsen bu görevi layıkıyla yapıyorsunuz. Çok büyük emek veriyorsunuz. Ben adalet hissinin gerçekleşmesi için ve vakar için mücadele eden ve hayatını kaybetmiş olan bütün hakim ve savcı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ise başarıyla gerçekleşen fuarda emeği geçenlere minnettar olduğunu belirterek el emeği göz nuru ürünlerin sergilendiği fuarda Elazığlıların yoğun ilgisinin olduğunu ifade etti.
Kamu görevlisi arkadaşlarımızın güler yüzünü gördük, gülen gözlerini gördük. Gerçekten işlerine ne kadar sahip çıktıklarını gördük. Ve aynı zamanda hakikaten cezaevindeki hükümlü ve tutuklu kardeşlerimizin yaptıkları mükemmel ürünleri görme imkanı bulduk. Piyasadaki benzerleriyle çok rahatlıkla kıyas edebileceğimiz, rekabet edebilecek düzeyde ama onlara göre oldukça ucuz ürünleri gerçekten görme imkanı bulduk. Memnuniyetle Elazığlı vatandaşlarımıza da bu organizasyona, bu fuar alanına davet ettik.